İnancımıza sahip çıktığımızı bir kez daha göstermek için toplandık. Unutulmamalıdır ki Cumhuriyet Halk Partisi masa başında kurulmuş bir siyasi parti değil, savaş meydanlarında bağımsızlık mücadelemizin ateşi içinde doğmuş bir halk hareketidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yalnızca bir devlet değil, aynı zamanda çağdaş bir toplum ve demokratik bir yaşam fikri inşa edilmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi otuz dokuzuncu Olağan İl Kongresi Dedeman Otel'de yapıldı. Kongrede Devrim Dural mavi listeyle, Turhan Oral ise beyaz listeyle yarıştı. Gerçekleştirilen kongreye Cumhuriyet Halk Partisi P M üyesi Sercan Çılgın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğ Ertuğrul, önceki dönem milletvekilleri Ali İhsan Köktürk, Ali Koçal, Ünal Demirtaş, Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı, Gökçebey Belediye Başkanı Vedat Öztürk, Kozlu Belediye Başkanı Altuğ Dökmeci, Merkez İlçe Başkanı Nazmi Özden, Kadın Kolları Başkanı Nazan Pulat, T M M O B Maden Mühendisleri Odası Zonguldak Şube Başkanı Erdoğan Kaymakçı, Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol, Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanı İsmail Üstünyer, ilçe başkanları ve çok sayıda partili katıldı. Kongre saygı duruşu ile başladı. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural açılış konuşmasını yaptı. Dural, duygu dolu anlar yaşarken emeği geçenlere teşekkür etti. Dural konuşmasında şunları söyledi.
Kongre hazırlık sürecinde partimizin bayrağını asan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin alt okunu dalgalandıran, dün geceden beri bu salonu adeta bir gelincik tarlasına çeviren gençlerimize ve partimizin emektar evlatlarına çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul'a bıkmadan, yorulmadan mücadele eden yönetim kurulu arkadaşlarıma, benimle birlikte mücadele eden ilçe başkanlarıma, Zonguldak'ın muhafızları belediye başkanlarıma, kadınlarımızın ve gençlerimizin her daim sesi olan Nazan Başkanıma ve Kadir Başkanıma, Partinin her yükünü taşıyan, insanları güler yüzle karşılayan, bıkmadan ve usanmadan çalışan özel kalem müdürlerimiz, değerlilerimiz Sayın Özlem Danış'a ve yeni özel kalem müdürümüz Sayın Dilara Kareli'ye çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Biz emekten yana bir partiyiz, emeği savunan bir partiyiz. Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi partimizi hiç kimse gelmeden açan, birazdan bizimkiler gelir diyerek partimizde çayı demleyen, o, o güzel tavşan kanı çayı bizlere ikram eden partimizin emektarları, her şeyimiz saat mefhumu olmadan çalışan Yeliz ve Sonay Hanım'a da burada bir kere daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Olmasaydı ben burada bu sürecin içinde olamazdım. Evimle ilgilenemedim bu süreçte, çocuklarıma yeterince vakit ayıramadım. Benim bütün eksiklerimi aynı zamanda işimizin de başına geçti. Hem evde hem de işte. Çok değerli eşim Özge Hanım'a yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun, iyi ki varsın. Ve belki de günün en zor konuşmasına geldi. Bu burada yazılmış, onu da gönlüme yazdım. Bunu da söylemek zorundayım. Salona ilk girdiğimde beni o karşıladı. Çok duygulandım, çok hüzünlendim. Bunu içime sindiremiyorum, hazmedemiyorum bu ayrılığı. Benim canım dostum, o olmasaydı belki de değişim döngüsü, değişim duygusu başarıya ulaşamazdı. O beni ikna etti değişime. O dedi ki, Sayın, Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek bana dedi ki, değişim kazanacak dedi, buna inan dedi, beni yüreklendirdi. Ferdi, beni gördüğünü biliyorum ve bu ve bu parti iktidar olacaksa bir gün eğer, bu senin yüreğin, temiz yüreğin ve bütün bu Cumhuriyet Halk Partililerin temiz kalbi sayesinde olacak. Seni seviyorum Ferdi. Allah rahmet eylesin.
Daha sonra konuşan P M üyesi Sercan Çılgın şunları söyledi.
Hızlandırılmış Zonguldak İl Kongresi'ni yapmaya karar vermişti. Ama biz bir müdahaleyle e, görevi alıp sonrasında sevgili katılımcılara, genel başkan yardımcılara, yardımcılarımıza, milletvekillerimize, herkese söz vermeye gayret edeceğiz. Kıymetli dostlarım, parti meclis üyesi olarak Zonguldak'a gelişimin e, Zonguldak İl Kongresi'nde divan başkanı olarak sizlerin huzurunda bulunuşunun mutluluğunu yaşıyorum. Ben Zonguldak'a ikinci kez geldim. İlkinde iki bin on iki yılında Ankara Genç Kolları Başkanı olarak gelmiştim. O dönem Özgürlük Mitingi vardı. Özgürlük Mitingi için Ankara'dan Zonguldak'a geldik. Son derece mutluyum.
Ve bu kongremizde yüz iki yıllık demokrasi ve siyasi yolculuğumuzun en önemli halkalarından biri olacaktır. Ben buradan seçilecek il başkanımızın heyecanla, umutla, büyük bir motivasyonla gelecek iktidarımıza çok büyük katkılar olacağına yürekten inanıyorum. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin birinci partisi olan, ki yakın zamanda dostlarımız, belediye başkanlarımız, Cumhurbaşkanı adayımız da bir an önce adil yargılamayla birlikte aramıza kavuş gelecek, bizlere kavuşacak ve demokrasi ve özgürlük mücadelemize umut olacaklar. Ben buna yürekten inanıyorum. Zonguldak çok güzide bir ilimiz. Bir sahil şehri, bir liman şehri, aynı zamanda madenciliğin vücut bulduğu, emekle bütünleşti, bir araya geldi, güzide bir ilimiz. Genç Cumhuriyete de bu anlamda ilham vermiş, katkı sunmuş çok güzel güzide bir ilimiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin öneminden bahseden Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğ Ertuğrul ise şöyle konuştu.
Partimizin geleceğine dair ortak irademizi ortaya koymak, birbirimizi dinlemek, eksikliklerimizi görmek ve daha güçlü bir şekilde, olduğumuzdan daha güçlü bir şekilde yola devam edebilmek için bir araya geldik. Bu salonda sadece delegeler değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin onurlu tarihini ve onun yükünü omuzlarında taşıyan insanlar var. Hepinizin malumu bir değişim süreci yaşadık. Bu değişim sürecinin umut veren yanları da oldu, sıkıntılı geçen yanları da oldu. Tartıştık, bazen farklı fikirler söyledik. Niye farklı fikirler söyledik? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde biat kültürü yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde fikirler vardır. Fikirler tartışılır. Bizde tek adamcılık yoktur. Bizde Cumhuriyet Halk Partisi örgütü vardır. Her şeyi tartışabiliriz. Ancak örgütümüzü ve örgütlü mücadelemizi tartışmayız ve tartıştırtmayız. Bu çok önemlidir. Ve biz de şimdi bu süreçte iç muhasebemizi yaparak nerede eksik kaldık, nerede kendimizi yeterince anlatamadık, nerede halkımıza yeterince ulaşamadık ve nerede örgütümüzü yeterince dinlemedik, bunları iç muhasebesini yapmak zorundayız. Bunları dürüstçe konuşmak zorundayız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde hesap vermek vardır. Burada eksikliklerimizi konuşuruz, tespit ederiz ve gücümüzü daha da artırarak bundan sonraki siyasi yolculuğumuza devam ederiz. Bu sebeple eğer geleceği kuracaksak ayrıştırmamalıyız, birleştirmeliyiz, birlikte olmak zorundayız, bütünleşmek zorundayız. Yıkıcı bir siyaset için değil, yapıcı bir siyaset için burada olmalıyız, bir arada olmalıyız.
Değerli yoldaşlarım, hepinizin malumu hem ülkemiz hem partimiz çok zorlu bir süreçten geçiyor. Ekonomik kriz her geçen gün daha fazla derinleşiyor. Adalet her geçen gün daha fazla yerle bir oluyor. Demokrasinin nefesi iyice daralmış durumda.
Konuşmaların ardından Divan Başkanı seçildi. Divan Başkanlığını P M üyesi Sercan Çılgın yaparken Naciye Asil Kazancı, Şeref Aydın ve Caner Karabulut yardımcılıklarını yaptı. Daha sonra oylamaya geçildi.